Evet, herkese merhabalar. Uzun zamandır video yok. Böyle karanlıkta başladık. Neden video yok 2 haftadır? Hemen özet geçeyim. Ya şimdi burada böyle bilmem ne dumma umma lenk değişik bir şey, böyle sarı humma değil de yine onun benzeri bir hastalık var. Bu sivrisineklerden bulaşıyor. Burada da hani çok sivrisinek var nehrin kıyısında olduğu için. Böyle hastalık hastalık herhalde ondan kaptım. Ha, bayağı bir kötü bir şekilde hasta olduk ama çok şükür atlattım. Normalde daha uzun sürüyormuş. Ben de böyle 5-6 günde falan atlattım. İlk böyle bir ondan bir video gelmedi. Ondan sonra burada bir 5 gündür, 4 gündür hava full sağanak yağış, dışarı çıkmak istemiyorum bilmem ne. Hatta bugün de kötüydü. Bugün de çekmeyecektim. Artık ısrarlara dayanamadım. Hemen bir video yap bilmem ne, bir konu bul. Öyle yoldayken biraz video çekeyim dedim. Şöyle bir girişi yapalım kısaca. Birazdan eve geçince kahvemizi içerken şöyle güzel bir sohbetimize devam edeceğiz. Arjantin'le ilgili, hayatla ilgili daldan dala atlayacağız. Yine akıcı, keyifli bir sohbetimiz olacak. Şöyle biraz da yolları çekeyim giderken. Yeni eve taşındım. Evin girişini falan çekeyim size. Öyle bir telafi edelim kendimizi. Catamarca Caddesi. Şurada Catamarca yazıyor. Buradan dümdüz gidiyoruz. Burası alabildiğince Catamarca. Benim evin adresi Catamarca 2356 yani Catamarca 2356. Burada hepsi bakın evlerin numarası yazıyor. Catamarca 309 burası. Yani evine kargo margo mu söyleyeceksin? Adresin bu. Catamarca bilmem kaç. Yani ona göre insanlar kargo şirketleri veya burada adres buluyor. Ve bu işin güzel tarafı her evin Google Maps'te böyle adresinin numarasını yazdığında çok kolay adres tarifi, işte ne bileyim otobüsler gidiyorsa hangi otobüs geçiyor, nerede ineceksin, hepsi çok kolay anlatılıyor. İşte burası gördüğünüz gibi böyle sessiz sakin bir cadde. Burada böyle bakkal var galiba. Şu yarram pardon alışveriş yapıyor. Bakkallar böyle kepenkli. Kepenkten uzatıyorsun. Akşam saatlerinde hiçbir şekilde böyle bakkalların, marketlerin, eczanelerin kapısı açılmıyor. Soygun, gasp masp vakalarından dolayı. Yani şu an rahat bir şekilde yürüyorum caddede ama tabii insan ister istemez bir tedirgin oluyor. Çünkü burası Güney Amerika. Her an bir motorlu gelip silahını doğrultabilir. O yüzden bu saatte çok fazla video çekimi yapmıyoruz. Telefonu cebime koyacağım şimdi. Buraya da gördüğünüz işte cadde yine klasik dört yol ağzı. Devam ediyor. Mesela burası Catamarca. Burası Suipacha. Böyle enlemesine ve boylamasına 7-8 tane cadde var, bütün şehri dolaşıyor. Ve burada yaşayan bütün insanlar caddelerin ismini ezbere biliyor anasını satayım. Bilmiyorum, belki de çok kolaydır. Gerçi ben bile ezberledim sayılır birkaçını. Böyle sürekli şehrin başka bir yerlerinde yaşadığım için. Neyse.
Şimdilik bu kadar. Yani kısa bir cadde madde neden yoktuk onun bilgisini verdik. Caddeleri gezdik. Sokaklar böyle. Yorumlayın, nasıl sokakları beğendiniz mi? Ben buranın mimarisini falan bu yollarında yürümeyi açıkçası çok seviyorum. Bana göre çok tatlı bir şehir. Herkese bol şans. Cumartesi günü yeni video gelecek. İstiklal Caddesi'ne gireceğiz Rosario'da. Evet, şöyle uzun bir koridor bizi karşılıyor arkadaşlar. Böyle bayağı bir gidiyorsun sırlar dünyası gibi. Ürkütücü bir de akşamleyin. Sanki ama şeyi çekiyoruz böyle. Korku şeysi. Ne diyorlar buraya? Cinli. Cinli eve girdim Arjantin'de. Allah'ım o ses ne? Orada bir şeyler var. Arkadaşlar, evimiz biraz dağınık ama olsun. Şöyle bir mutfak var. Orada tuvalet var. Şöyle bir çalışma masası var. Eve buradan girdik. Hop formaliniz. Üst katta yatak odamız var. Bir yatak var. Böyle çıkıyor. Asma kat yapmışlar. Evimiz böyle. Birazdan konuşmaya, muhabbete devam edeceğiz. Şöyle kısa bir ev turu oldu. Bu kadar ev. Şurada da bir ayna. Evet, şimdi bugün konumuz bir sürü şey arkadaşlar. Daldan dala atlayacağız. Şöyle kısa bir giriş yaptık. Neden vardık, neden yoktuk. İşte bu denk humma. Baş ağrısı, halsizlik, kimisinde kanama, burun kanaması vesaire bir şey yapıyormuş. İllet bir hastalık. Neyse. Kahve gördüğünüz gibi burada sallama kahve var. Benim en sevdiğim o iki tane vardı. Bir tanesinin içinde 5 gram. 5 gram bence az. Ben iki tane koyuyorum. Yani 10 gram kafein. Buranın en sevdiğim yanı pratik abi. Sallama kahve. Koy sıcak suyunu, salla salla iç. O açıdan güzel. Yine tabii bu videonun gecikme sebeplerinden bir tanesi, kahvemizi içerken biraz bahsedeyim. Kripto piyasasındaki çöküş biraz moralimizi şey yaptı. Bu çöküşün sebebi nedir? Tabii ki de İran-İsrail savaşı dümenden bir şeyler yaptılar. Yine böyle piyasayı allak bullak ettiler. Bilmiyorum artık kime yaradı. Balinalar aldı yürüdü başına ama satmadığın sürece zararda değilsindir. Bu her zaman bir gerçek. O yüzden sıkı sıkıya devam ediyoruz. Silkelenmedik arkadaşlar. Hiç dimdik ayaktayız. Mücadelemiz her zaman sürecek. Bu eve geldik, böyle değişik bir güzel bir konumda, lokasyonda evin konumu. Sadece giriş katı olması bile. Ya giriş katı evlerde hep şu sorun var abi. Bir şey kalıyor böyle, atıyorum. Karıncalar sürekli her yerde. Börtü böcek giriyor, işte sivrisinek giriyor. Anasını satayım. O yüzden vallahi bak bundan sonra en büyük önceliğim nerede ev şey yapar hep en üst kat. Abi üst kat olsun. Böcekten, haşereden uzak olsun ya. Abi ben sevmiyorum yani, insanı huylandırıyor. Mesela bu evde de böyle örümcek ağları falan var köşelerde. Onları bilerek toplamıyorum. Çünkü gördüm sivrisinekler falan takılıyor onlara. O yüzden örümcekler arkadaşlar dostumuzdur. Örümcek her zaman Güzel hayvandır. Zararı yok. Isırmaz etmez. Yani böyle çok fazla gezmez hamam böceği gibi. Kendi halinde duvarda takılır. Ne bileyim ağını örer. Oraya takılan sinekleri falan yakalar. Hep aslında böyle insanın sinir olduğu hayvanları ağına yakalayıp yer yani. Sonuçta baktım mesela ağa sivrisinekler var. Salaklar yakalanmış enayiler. Yani buranın sivrisineklerinin bu arada şöyle bir özelliği var. Ben mesela Türkiye'deyken sivrisinekleri yakalayamıyordum. Buradakiler çok tehlikeli ama enayiler. Kolay öldürüyorsun. Yani çok kolay konuyorlar duvarlara falan, böyle çok hızlı uçamıyorlar. Havada falan yakalayıp öldürebiliyorsun. O avantajı güzel ama sayıları çok fazla arkadaşlar. Öldür öldür bitmiyor ya. Neyse bu konumuz böyleydi. Bu konuyu şimdi kapatalım. Diğer konuya geçelim. Elim ağrıdı, bir de şu kameraya bir açı ayarlayayım. Biraz şöyle aşağı kaykılarak oturayım da açıyı tutturayım. Şimdi suları falan sürekli şişesi var benim evde. Çünkü bunun önemi, ha ben böyle bardakta falan insan evde oldum herkesin başına gelmiş. İnsan bardakta su içemez abi. Ne oluyor bu yüzden? Hiç alman gereken günlük su miktarı onu alamıyorsun. Bir de ben böyle işte bu hastalığa yakalanınca bol bol sıvı tüketmek gerekiyor. Ondan böyle sürekli bol bol su içtim. Hızlı hızlı atlattım. Zaten çok şükür benim şeyim sağlamdır. Böyle çok fazla hasta olmam, oldum mu da hemen atlatırım. O yüzden bir problem yaşamadık. Şimdi bu 2 haftadır kanalı boş bıraktık. Ama yine izlenme sayılarımız güzel. Sakin sakin büyüyoruz. Bunu telafi etmek adına hemen böyle cumartesi günü bir video gelecek. Hemen üstüne muhtemelen bir video daha böyle. 2-3 gün aralıklarla 2 video peş peşe pat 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 diye yayınlamayı düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi stok video yapacağım. Bunlardan bir tanesi bir doğum gününe gideceğiz Lali'nin. Benim doğum günümü beraber kutlamıştık. Orada bir doğum günü organizasyonu olacakmış. Şöyle bir organizasyon da yapacağım. Bu videonun altına Arjantinliler, yani onların gözünden, yani bir Arjantinlinin veya burada yaşayan işte Paraguaylı arkadaşım var, farklı Kolombiyalısı bilmem nesi. O insanlara sormak istediğiniz, yani burada yaşamakla ilgili olur veya hani herhangi bir şey. Direkt mesela kaç yıllardır burada yaşayan birisi cevaplasın. Burada yaşam nasıl, mutlu mu değil mi? Sorularınız varsa aşağı bırakabilirsiniz. Hepsini tek tek böyle partide sorup cevaplayacağım. Böyle bu şekilde bir konsept düşündüm. Merak ettiklerinizi, öğrenmek istediklerinizi sorabilirsiniz. Mesela burada hayatla ilgili şöyle bir şey yine geçen konuşuyorduk. Ya mesela insanlar hep şey diyor ya, burada insanlar çok mutlu falan bilmem ne. Ya bunu buraya günübirlik gelen, yani burada yaşamayan, burada yaşayanlarla konuşmayan, arkadaşı olmayanlar insanlar bunu söylüyor. Ya insanlar burada her şeye rağmen mutlu. Hayır arkadaşım, değiller. Burada yaşayan insanların da sorunları var. Geliyor ya burada insanlar ekonomiye, evet tamam. Bir şekilde mutlular ama buradaki insanlar da aynı şekilde düşünüyor. Mesela benim var arkadaşım, konuşuyorum geçen, suratından düşen bir paylaşım, sorun ne diyorum. Diyor ki işte evimin sözleşmesi bitecek 2 ay sonra, kiralar işte en az 300 dolar 400 dolar oldu burada da. Nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Şimdi mesela bunları görmüyor insanlar. İnsanlar partiye gidiyor, restoranda çok kişi yemek yiyor. Ona bakarsan Türkiye'ye git. Çeşme'de plajlar dolu. Türkiye çok mutlu o zaman. Böyle salakça bir yorum yaparsan. Biraz gerçekleri konuşmak lazım. İnsanlar burada abi dünya işte bilmem neye, minare bilmem neye yaşamıyor yani. Burada inanılmaz sorunları var böyle insanların suratından görüyorsun. Ha, tabii ki buradan en güzel yanı şu, her zaman bir güler yüz hakim. Asansörde şeyde tanımadığım insanlar bile hola, todo bien bilmem ne nasılsın. Bir şekilde muhabbet dönüyor. Ama bu şu demek değildir ki yani biz de nasıl bir kafeye gittiğimizde sürekli böyle ekonomi konuşuyor bilmem ne. Bunlarda da öyle sorunlar yok değil. Böyle sorunlar her yerde var. Muhtemelen yani o çok Amerika'da, Hollanda, yani Norveç'e gitsen onların da başka sorunu var işte. Yani her coğrafyanın kendine göre bir sorunu var. Bunu bence böyle güzel bir şekilde anlıyorsun. Önemli olan bu sorunlardan bir şekilde kaçıp bunları tolere edip her şeyin, yaşamak istediğin yerin veya bir hayatın her koşulunda artısını eksisini analiz edip ona göre bir karar vermen lazım. O açıdan bu da böyle bir şey yani aklınızda bulunsun. Bu konuda değinmek istedim ufak tefek çünkü saçma sapan şeyler dönüyor bu konuyla alakalı da ya. Bir diğer değinmek istediğim konu gündem La Barba Roja. Yani Kızıl Sakal. Xabi Alonso. Ya futbol takip edenler vardı. Benim için ya bu sene hep ben şey diyordum Leverkusen ya inşallah şampiyon çok güzel gidiyor böyle hani hep böyle zayıf onun yanında olma, zayıf onu desteklersin ya böyle atıyorum San Marino'dur, bizim Türk halkında böyle bir şey vardır. O yüzden bir Leverkusen'in şampiyonluğunu çok istiyordum ve buradan tebrik ediyorum. Kesinlikle. Eminim bu videoyu izleyecektir Xabi Alonso. Ona buradan teşekkür ediyorum yaşattığı bu güzel duygular için. Gerçekten imkansız bir mucize başardılar. Yani namağlup şampiyonluk, bilmiyorum namağlup olurlar mı? Daha 5 hafta var ama şampiyonluğu garantilediler. 10 yıldır şampiyon olan bir Bayern Münih. Yani şimdi burayı böyle çok kısa tutayım ama bir değinmeden edemezdim bu başarıya. Çünkü böyle futbolu seven var, sevmeyen var. Ama bizim amacımız ne programın, kanalın? Gündem özel. Burası gündem özel abi. Her şey var. Hızlıca gündemi değiştiriyoruz. Türk Hava Yolları'nın Güney Amerika'ya gelen Allah'a tamam şöyle devam edelim. Hiç kesmeyeceğim burayı. Türk Hava Yolları'nın yani dur kamerayı şey yapamadık ha. Türk Hava Yolları'nın Güney Amerika'ya gelen insanları uçağa almaması. Bu artık çok problem olmuş. Böyle dönüş biletin olmasına rağmen işte bilmem nelere rağmen almıyorlarmış. Bence burada alınabilecek şöyle bir önlem var. Mesela ben bir daha buraya gelmek istesem Hemen bir davetiye hazırlarım. Hazırlatırım. Böyle bir tanıdığınız biriyle bence Arjantin'i bir hemen indirin böyle Tinder, Minder bir şeyler, Gold Mold, Meksika, Brezilya'ya gitmek istiyorsanız. Hemen oradan şey yapın, tanışın edin böyle. Artık hani kadınlar için mesela çirkin bir erkek olsun hiç önemli değil. Yani kesin garanti bir sonucu oynamanız için böyle size kör kütük aşık edeceğiniz birisi lazım. Güzel çirkin aramadan artık kriter yok. Tek kriterimiz size yardımcı olabilecek olması. Mesela bir tane konumu Meksika al. Oradan mesela böyle yani şimdi çirkin güzel görecelidir böyle bir şey ama yani işte ne demek istediğimi anladınız. Oradan hemen birini tavlayın. Hiç tanıdığınız yoksa. Konuşun ya ben seni görmek istiyorum, görmeye geleceğim falan ama böyle böyle. Hemen size zaten şeyi halleder, davetiye mavetiye çıkar. Yani bir yardımcı olabilir bu davetiye. Bu taktik böyle bir akıl verdim, aklınızda bulunsun. Eğer arkadaşınız yoksa böyle bir şey yapabilirsiniz bence. Aklınızda bulunsun. Tabii bunu böyle planlamasını böyle önce mesela geleceksin 2 ay 3 ay önceden böyle konuşmaya başlayacaksın ki kızla hani onu da böyle inandırıcı olsun. Yani zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır ve savaşta bu bir hayat bir savaşsa, hayat bir mücadele ise savaşta yalan söylemek mübahtır arkadaşlar. Böyle inançlı arkadaşlar da varsa, hatta böyle bir hadis mi vardı bununla ilgili? Ben hakimim, bu tarz konuları araştırmayı severim. Dini konuları değil de ben böyle savaştır, mavaştır, yalandır, dolandır. Bunu böyle şey yapabilirsiniz. Bir dümen çevirebilirsiniz bu şekilde. Onun dışında çünkü şeyi de engellemişler. İnsanlar eskiden Katar'a gidiyordu. Katar aktarmalı gidiyordu falan. Onları da engellemişler. Katar hava yolları falan bile almıyormuş artık. Etiyopya hava yolları. Tabi onlar da haklı. Burada insanlar Brezilya, işte Amerika'ya falan. Ya bunun hepsinin arkasında kim var? Yine Amerika var. Neden Amerika işte göçmen gelsin istemiyor falan. Bir yandan şimdi Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Trump seçilecek. Acaba Trump geldikten sonra göçmenleri kovacağım falan, büyük bir operasyon yapacağım diyor da bence kovamaz. Çünkü işte hak hukuk denen bir şey var orada kafasına göre. Ama şu olur, muhtemelen yeni kimseyi almaz yani. O artık oraya yasaları sertleştirir. Her geleni direkt sınır dışı eder. Deport, deport, deport. Bence öyle bir şey olur. O yüzden Amerika'ya kaçmayı düşünenler için aralığa kadar bir yolunu bulmanız lazım. Bakalım. Çeşitli yollar var. Herkes artık kendini kurtarma derdinde. Ama ben şunu anlamadım. Yani neden Amerika'ya kaçıyorlar gelip? Acaba Avrupa'ya kaçışlarda falan sıkıntı var mı? Bu konuyla alakalı bilgisi olan alta yazsın. Yani şimdi bu şebekeyle kartele falan para veriyorlar da Avrupa'ya kaçmak daha kolay. Daha yakın Türkiye'ye. Mesela hem daha az maliyetli olur. Bu konuyla ilgili bilgisi olan aşağı yazabilir. Avrupa'ya kaçışlar nasıl veya olmuyor mu? Niye olmuyor? Yoksa Avrupa ülkelerinde iltica etmek mi daha zor? Bilmiyorum. Ama benim mesela tanıdığım, ya tanıdığım değil mesela şimdi isim falan vermeyeyim. Bizim mahallede vardı böyle Afganlar falan. Hatta benim arkadaşı fotoğraf falan gösteren böyle eski Taliban üyesi bizim yufkacıda çalışıyorlardı böyle. Eskiden Taliban üyesiymiş. Bunlar böyle kaçmışlar 3000-4000 euro verip İngiltere'ye falan gitmişler şimdi. Yani düşün işte böyle insanlar dolaşıyor Türkiye'de, haberiniz olsun arkadaşlar. Suriyelisi, Afgan'ı.
Neyse, diyeceklerim bu kadar galiba. Mücadeleye devam. Bir sonraki videoda hafta sonu görüşürüz. Bundan sonra çok sık ara vermeyi düşünmüyorum. Hızlıca böyle videolarımızı, içeriklerimizi üretelim. Biraz böyle sohbet havasında oldu. Bir sonraki videoda da burada İstiklal Caddesi, benim tabirimle yani Rosario'nun İstiklal Caddesi'nde gezeceğiz. Mağazalara gireceğiz. AVM var bir tane. AVM'de turlayacağız biraz. Telefon fiyatlarına bakarız. İnsanlar merak ediyor böyle şeyleri. Ben çok merak etmiyorum da. Böyle böyle şeylerle biraz ilgileneceğiz. Mücadeleye devam. Sohbetimizi ettik. Böyle arabayla yemekle falan izleyebilirsiniz bu videoyu. Sohbet eşliğinde. Kendinize iyi bakın. Mücadeleye devam.